E, konak hakkında bize bilgiler verecek. Evet başkanım. Bu konak tarihi bir konak. Gezdik, içerisinde resimlerini çektik. E, bu konak hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Teşekkür ederim. Bu bizim babamızın dedesinden kalan bir konak. İlk yapıldığı zaman biraz yarım kalmış. Dedem ölünce yapılamamış ama bir katı bitmişti. İkinci katı yarım şekilde duruyor. Biz bugüne kadar koruduk. İşte üzerine eskiye uygun olarak yaptık. Sonra iki yıl önce de anıtlar tarafından tescil edildi. Yani bir tarihi bina olarak tescil edildi. Sonra Kültür Bakanlığı'nın katkılarıyla, bizim katkımızla içinin bir bölümünü tamamladık. Biraz yaşanabilir hale getirdik ama daha tabii bir sürü eksikleri var. Çevre düzenlemesi var. Burası bir mezra evi olduğu için genellikle hayvancılık yapıldığı dönemlerde çok daha kıymetliydi. İşte bir önünde bahçesi var. on üç dönümlük bir alanda, orası mısır bahçesiydi. Altında ahırı var. E, ahırı görmüşsünüzdür. Taş kemerleri var on tane. E, burada yirmi otuz tane hayvan beslerdik bizim çocukluğumuzda. Daha sonra tabii gençlerin artık buraya fazla ilgi göstermemesi nedeniyle işte bahçemiz böyle e, çayırlık oldu, çimenlik oldu. Ama biz evimizi dedemizden ötürü, saygıdan ötürü koruduk ve bugünlere kadar e, getirdik. Ben de burada böyle işte vakit geçiriyorum.
Yani tahminen e, kaç yıl buranın şimdi şu yılı.
bin sekiz yüz seksenli yıllarda yapılmış. Şöyle bir tarihi var. Üzerinde bir şeyi yok. Kapıların üzerinde. Yalnız bacada bir yazı var. O yazıda akşam ikindi güneşi vurduğu zaman okunan bir yazı. O da tam tarihini orada çıkaramadım. Yani bin sekiz yüz seksenli yıllarda köydeki konak bin sekiz yüz seksen birde falan yapılmış. Bu da üç dört sene sonra yapılmış bildiğimiz kadarıyla. Yani bin sekiz yüz seksenli yıllarda yapılan e, o zaman ne oluyor? yüz otuz yıllık bir e, geçmişe sahip bir konak.
Ne konağı olarak anılıyor burası?
Bu Cumburların mezra, Cumbur'un konak diye anılır. Cumburların konak diye anılır. Yani Osman dedem yaptırmış ama Cumbur'un konak diye e, geçer burada.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Geldiğiniz için sağ olun.